Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün pazartesi günü gelecek olan kampanya hakkında sizlere bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar e, sabahki videomuzda birkaç konusundan bahsetmiştik lakin detaylı bir şekilde anlatmamıştım. E, sizleri bilgilendirmek için bu videoyu açtım. O yüzden dediğim gibi bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar kampanya ne zaman başlayacak? Kampanya arkadaşlar yedi Aralık'ta, yani haftaya pazartesi günü başlayacak. Konami'nin en son attığı bildirimini görüyorsunuz arkadaşlar kampanya ile alakalı. eFootball Ligi iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu bu Aralık ayında başlıyor. eFootball Ligi iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun Aralık, Aralık'ın yedisinde başlayacağını açıklamaktan büyük mutluluk duyuyoruz diyor. eFootball Ligi tüm beceri seviyelerinden yarışmacılara açık olan şu iki ana klasmandan oluşan bir e-spor turnuvasıdır. Seçkin e-spor oyuncularının yönelik profesyonel oyuncu turnuvası eFootball, eFootball Pro ve gelen herkese açık olan amatör oyuncu turnuvası eFootball Open'dan e, bahsetmiş arkadaşlar. eFootball Pro gerçek dünyadaki futbol kulüplerinin temsil eden profesyonel e-spor oyuncularını mücadele eder diyor. Katılımcılar dünyanın en iyi oyuncuları arasında seçilir ve üç, üçe üç ortaklaşa maçlarda mücadele eder. Ardından bir kazanan belirlenir. Güvenilir sebebiyle bu yılki eFootball Pro online olarak düzenlenecek diyor. İlk kez düzenlenen eFootball Pro maç etkinliği on iki Aralık iki bin yirmi tarihinin yayınlanacak, izlemeyi unutmayın diyor. Yani arkadaşlar yedi Aralık'ta başlayacak ve on iki Aralık iki bin yirmi tarihinde de yayınlanacakmış. İzle, izlemeyi de dediğim gibi unutmayın. Belki bu izleme olarak da yüz MyClub parası verebilir. Şimdi eFootball Open tüm kullanıcıları, e, kullanıcılara açıktır ve hazır takımların kullandığı çeşitli maç etkinliklerinde gerçekleştirilir diyor. Turnuvanın her aşamasında belirtilen şartları yerine getirerek oyunda çeşitli bonuslar almak için kullanabileceğiniz yeni para birimi olan eFootball puanlarını kazanın diyor. Her turdaki en iyi performans sergileyen yarışmacılar devam etme hakkı kazanır ve sonunda World Finals mücadele etmek üzere seçilebilir. Bildirimde de gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni bir para birimi gelmiş. Yani bu eFootball ligindeki ödülümüz para olacak. Yani biz bu parayı kasarak yeni ödüller sahibi olacağız. İkonik paket olsun, MyClub parası olsun, demek ki bunları o para birimiyle arkadaşlar satın alabileceğiz. Yani ben buradan bunu anladım. Konami'nin zaten bu para birimiyle ilgili e, bir bildirimi yok arkadaşlar. Sadece bunları açıklamış. Sizler de dediğim gibi buradan bakabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar şu aşağıdaki siteden girip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz bu parayı nasıl kasacağız? yedi Aralık'ta bildiğiniz üzere e, Şey başlıyor demiştik, e-futbol ligi başlıyor demiştik. E, nasıl kazanacağız biz bu, bu e-futbol paralarını? Arkadaşlar e, geçen seneki gibi maç day maçları yapacağız. Bu sefer puan kazanmayacağız. Bu sefer para kazanacağız arkadaşlar. Konami'nin de söylediği üzere e-futbol paralarını kazanacağız. E, bu paraları arkadaşlar kazandıkça biriktireceğiz. Biriktir, biriktirdikçe de arkadaşlar MyClub parasını veyahut da ikonik paketleri bu parayla birlikte alabileceğimiz gibi mi geliyor benim tahminimce. E, maç day maçtan arkadaşlar mesela dört tane maç day maçı getirdi. iki e, tane de ayrıyetten bu e-futbol ligi ile maç day maçları getirdi arkadaşlar. Yani bu e-futbol ligi ile ilgili maç day maçını yaptığımızda biz puan pardon e, para kasacağız ve bu para bu parayla da ilgili e, zaten dediğim gibi daha yeni de ikon kart olsun, MyClub parası olsun böyle etkinlikleri satın alabileceğiz. Yani arkadaşlar e-futbol paralarını maç day maçlarından kasacağız. Bu Konami zaten bunu özel olarak getirecek. Şimdi tamam, maç day maçlarını da kastık. Böylelikle paramızı da kasabileceğiz. Lakin bu e, e-futbol ligine nasıl kaydolacağız? Arkadaşlar şimdi herkesin aklında bu soru var. Kaydolmakla ilgili Konami bir bildirim atmadı. Demek ki biz buradan bunu anlıyoruz ki Konami herkes otomatikman kaydetmiş. Lakin bakın bir şart vermiş Konami. Konami I D'ye kaydolan herkese otomatikman kaydetmiş. Şu an arkadaşlar Konami'nin açıklamasına göre sadece Konami I D'ye kaydolanlara verilecek. O yüzden mutlaka ki Konami I D hesabınızı kaydedin ve bedava üç yüz elli MyClub parasını kazanın. Ve arkadaşlar bu e-futbol puanlarını kasma gibi bir şansınız olsun. E-futbol Ligi kaydolmanız için sadece Konami I D'ye kaydolmamız gerekirmiş. Konami'nin açıklamasına göre sadece bu var arkadaşlar. Geçen sene nasıl kaydoluyorduk? Geçen sene Konami'nin bir resmi sitesi vardı. Oraya gidiyorduk, Konami I D'mizi ve takımımızı seçiyorduk arkadaşlar ve kaydolma ücreti de üç yüz MyClub parası veriyordu. Lakin iki bin yirmi birde e, Mobil iki bin yirmi birde arkadaşlar e, kaydolmayla alakalı Konami bir bildirim atmadı. Sadece arkadaşlar Konami'nin dediği Konami I D'ye kaydolunuz. Yani arkadaşlar Konami'nin dediğine göre Konami I D'ye kaydolmayanlar e, bu ödülleri kazanamayacak. Bunu söyleyeyim. O yüzden muhakkak ki kaydolun Konami I D'ye. Zaten kaydolanlara iki yüz elli MyClub parasını da bedavadan veriyor. Ee, şimdi arkadaşlar Konami futbol e, parası getirecek, yani bir para birimi getirecek ve bu para birimiyle atıyorum iki bin e-futbol para birimi eşittir bir MyClub parası mı? Şimdi aklımıza bunlar geliyor. Yani Konami dediğim gibi bir resmi açıklaması yok. E, ben de o yüzden fazla bu konuya değinmek istemiyorum. Kusura bakmayın. E, kaydolmak için de dedim e, zaten Konami e, resmi bir açıklaması yok. Şu siteden kaydolacağınız veyahut da şu siteden kaydolacağınız diye. Yani o yüzden e, sadece Konami'nin dediği Konami I D'ye kaydolan herkes e, otomatikman olacak diyor. E, şöyle baktığımızda da başka bir bildirimi yok herhalde. Aynen okuduk zaten.
E-futbol paralarını maç day maçlarını yaparak Konami'nin özel olarak e-futbol ligi için maç day maçlarını e, getirecek ve oradan maç day maçlarını yaparak e-futbol ligi parasını da kazanabileceğiz arkadaşlar. O parayla ilgili dediğim gibi Konami bir açıklama yapmadı. O yüzden fazla bir bilgi vermek istemiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sabahki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. yedi Aralık'ta gelecek olan etkinlikler hakkında sizleri bilgilendiriyorum. Ee, tam kafamız otursun diye ben de bu videoyu açtım arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmek istedim. Çekilişimize katılmadıysanız katılabilirsiniz. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan bu şartları yaparsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.
Fall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like shine.